Galatasaray önümüzdeki birkaç hafta içinde Puma ile revize edilmiş yeni bir sözleşmeyle imza atacak. Aşağı yukarı 10 yıllık 100 milyon euroya yakın bir sözleşme. Fenerbahçe'nin anlaşmasının ardından Galatasaray Puma ile dediler ki biz bu sözleşmenin revize edilmesini talep ediyoruz dediler Puma'ya.
Ya kıyaslamak adına ne kadardan ne kadara bir değişim?
Abi 5'ti şu anda, 8,5 artı bonuslarla beraber yıllık 10 milyona yakın bir rakamdan bahsediyoruz.
İki katına kadar çıkmış oldu yani.
Aşağı yukarı iki katı. Yani bir de satılan formalar da var tabii. Yani o satılan formaların gelirleri. Ya bununla ilgili çok ayrıntılı lansmanda bir şey yapılacak. Abdullah Kavukçu ile Puma'nın Orta Doğu sorumlusu çok önce başlatılmış bu görüşmeleri sonlandırma noktasına geldiler. İmza aşamasındalar. Benim ulaştığım bilgi aşağı yukarı 100 milyon euroluk bir anlaşmadan bahsediyoruz. Müthiş. Hep diyoruz ya, Galatasaray-Fenerbahçe rekabeti işte tam da böyle olmalı. Galatasaray Puma ile anlaştıktan sonra o Puma'nın anlaşmasını Fenerbahçe kendi sponsorunun önüne koydu. Daha üstüne aldı. Şimdi Fenerbahçe Adidas'la anlaştıktan sonra Galatasaray Puma'ya dedi ki biz bunun altında kalamayız dedi. Revize edilmesi lazım dedi. Gelirler böyle böyle yükselecek.